Merhaba, ismim Hilmi Güven. E, İzmir'de yaşıyorum, kırk yaşındayım. Yaklaşık yedi yıldır koşuyorum. E, Daha önce yurt içi ve yurt dışında birçok uluslararası yarışlarda, ultramaratonlarda e, bulundum. Yarışları tamamladım. E, Runfire Tuzgölü Ultramaratonu'na ilk defa katılacağım. E, yarışı daha önceki yıllarda e, sosyal medya hesaplarından, daha önce yarışa katılan arkadaşların sosyal medya paylaşımlarından biliyordum. Yarışla ilgili bilgi sahibiydim. E, ancak e, bu yarışa katılacak bir arkadaşımın tavsiyesiyle biraz da son dakika, birkaç, bir ay, bir buçuk ay önce yarışa katılmaya karar verdim. Açıkçası yarışa katılmadan önce belli bir süre antrenman, düşük tempoda antrenmanlar yapıyordum. Ancak, e, özellikle son bir ayda biraz daha antrenman temposunu arttırıp, e, uzun saatlerde, uzun mesafelerde antrenmanlar yapmaya, özellikle sıcağa biraz daha adapte olmaya çalıştım. E, bu süreçte hazırlığımı bu şekilde yaparak, e, özellikle geçtiğimiz dört hafta boyunca yoğun bir şekilde antrenman yapmaya çalıştım. E, daha önce yüz milde, e, yarışmış olan arkadaşlarımın, e, yarış raporlarını okudum. Ee, özellikle sosyal medya hesaplarından, yine yarışın ve diğer katılımcıların YouTube hesaplarından yarışla ilgili bilgi sahibi olmaya çalıştım. Ee, Runfire Tuzgölü Ultramaratonu'nun beni en çok zorlayacağını düşündüğüm nokta açıkçası, e, öncelikle zemin yapısı. Daha önce Tuz Gölü'nde hiç koşmadım. Özellikle sıcakta, gündüz saatlerinde çok, e, zorlayıcı olacağını tahmin ediyorum. E, bununla beraber, e, sürekli düz bir alanda, e, biraz da sonsuzluk hissini verecek, e, upuzun bir parkurda yer alıyor olmanın özellikle psikolojik açıdan da, e, biraz daha insanları zorlayacağını düşünüyorum. Açıkçası yarışla ilgili çok spesifik bir hedefim yok. E, çok uzun bir süre boyunca hazırlık yapmadığım için öncelikli e, hedefim açıkçası yarışı sağlıklı ve mutlu bir şekilde bitirmek. E, ancak, e, özellikle gece, gece etabı biraz daha kritik olduğu için bu etapta güçlü bir şekilde, e, kalıp, e, planladığım şekilde koşabilirsem yirmi iki ila yirmi dört saat arasında, e, yarışı bitirmeyi planlıyorum. Ee, özellikle bu güzel organizasyonda bize, e, bilhassa bu pandemi sürecindeki soru işaretlerine rağmen bizi güvende hissettiren, e, böyle keyifli bir organizasyon hazırlayan organizasyon ekibine ben çok teşekkür etmek istiyorum. E, ve aynı şekilde yarışa katılacak arkadaşlara da, e, şimdiden başarılar diliyorum. Tuz Gölü'nde görüşmek üzere.